Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'te nasıl tenis oynanır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce tenis yapmak için tenis yerleri neresi olduğunu göstereyim. Şurası bakın buralar. Böyle tenis resmi gibi olanlar, yani pimpon böyle nasıl diyeyim. Siz belki bilmezsiniz. Ya anlatamadım işte. A, örümcek ağı gibi olan, yani buraları böyle yuvarlak olan şeyler tenis şeydir. Neyse hemen videomuza, o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Şimdi ilk önce işaretlediğim yere gidelim. Hepsini anlatacağım teker teker. Şimdi arkadaşlar ben hemen oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse geldik olduk. Evet. Nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tenis sahası. Birazcık geriye gidelim. Biraz daha geriye gidin abi. Gidin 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 gidin. Eline bak. Tamam abi. Arabayı siz istediğiniz yere park edin. Ben bunu... Bir dakika lan, neredeydi bu? Abi bir dakika. Şurada değil mi? Ya önüne bak lan. Ben zaten önüme bak lan. Abi şey değil, bir dakika. Ben orayı bulayım. Lan. Lan. Neyse abi. Burada kalsın bu araba. Zaten bu araba önemsiz var.
Hey there! We should chat about that business proposition.
Aman buraya hop. To it.
Damn, I can't keep up with their bleeding and life invasion or whatever they call it.
Hop hop. Aman dayı ben.
Whatever.
Dur bir dakika abi. Buralarda olması lazım.
Screw you.
Ha burası bak. Şimdi buraya geliyorsunuz.
I think I snorted too much.
E'ye basıyorsunuz.
You and me.
Bastınız mı?
Come on.
Bastınız.
You look like you need to practice.
Bakın arkadaşlar.
You cracked under pressure, huh?
Burada şeyini seçiyorsunuz.
So how many sets you want to play?
Kaçta biteceğini. Birincisi birinci roundda mı bitsin? Birinci roundda mı bitsin? Üçüncü roundda mı bitsin yoksa 5 mi? En fazla 5'e kadar. Normal yani bunlar, ben İngilizcem yok. Hard zor demekti bakın. Normal ya da kolay yapın. Sonra başlamak için
This one's got ace written all over it.
enter.
Mouse'un sağ tıkıyla vuruyoruz. W, A, S, D ile ileri geri gidiyoruz.
The fuck is wrong with me?
Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.